Arkadaşlar optik sorularının düz ayna konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar buna benzer bir soru 2023 TYT'de soruldu ama 3 tane şekil vermişti. Bunun ikisini düz aynayla küresel aynayı karıştırmıştı. Yani birlikte sormuştu. 3 şekilden birinde sadece düz ayna vardı ve şekil bu şekilden daha basite indirgenmiş bir şekilde. Yani bu daha zor. Daha fazla şey istiyor bizden. Şimdi öncelikle çok minik bir yansıma kuralını hatırlayalım arkadaşlar. Bu bizim aynamız. Şimdi buna gelen ışın diyorduk. Bu yansıyan ışın diyorduk. Gelen ışının aynaya düştüğü kısma bir dik çizdiğimizde arkadaşlar bu da yüzey normali oluyordu. Normal oluyordu. Şuna I diyorduk. Şuna R diyorduk. Bunlar gelme ve yansıma açılarıydı. Tabii ki I eşittir R olacak. Şunlar ise arkadaşlar, yani şu alfalar gelen ve yansıyan ışınların aynayla yaptıkları açılar. Onlar da birbirine eşit olacak arkadaşlar. Yansıma kurallarımızı hatırladıktan sonra sorumuza gelelim. KLM düzlem aynalarından oluşan şekildeki sistemde M aynasına gelen I ışık ışını L ve K aynalarında da yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri dönüyor. Buna göre I ışık ışınının M aynasına gelme açısı kaç derecedir? Evet, I ışık ışınının M aynasında. Şimdi arkadaşlar biz bunları yansıtalım. Bakın bu adam tam yansıdıktan sonra şöyle bir hale gelecek. L ve K aynalarından tam yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri dönüyormuş. Şimdi bunu da düzgün bir şekilde şu şekilde yollayalım. Şimdi K aynasından geri dönüyorsa şurası 90 derecedir arkadaşlar. Burası 90 derecedir. Şimdi 90, 45, burada bir üçgen var. O zaman burası 45 derece. Burası 45 derece ise bakın şuradaki alfa alfa açıları gibi. Şurası da 45 derece. Şurası 90 oldu. Şu üçgene bakacak olursak 60, 45, 105, geriye ne kaldı? 75 kaldı buraya arkadaşlar. Burası 75 ise yine alfaya alfadan. Burası da pardon, silgimizi kullanalım. Burası da 75 olacak arkadaşlar. 75. Evet. Ortaya ne kaldı? 75, 75, 150. Şuraya 30 kaldı. Bizden gelme açısını soruyor arkadaşlar. Hemen bir yüzey normali çizelim. Bu 30'un biliyoruz ki 15'i gelme, 15'i yansıma. Bizden şunu istiyor arkadaşlar. Cevap Edirne. Herkese iyi çalışmalar.